Şu Murat Soner'in videosunu merak ettim ya. Ha dur şu motor kazasına bakalım bir de. Ay bunu hatırlıyorum ya. Bu ama eski. Nasıl gözükmüyor ya? Bakışlar sert. Bu yeni atılmış ne bir video. Ne olduğu konusu hiçbir fikrim yok. Çok çok sakat kullanıyorsun ya oraya öyle gider mi? <laughs> çok sakat kullanıyorsun ya oraya öyle gider mi? <laughs> Bu ne biliyor musun? Bizim milletin asla ve asla e, kazaya bakmadan. Geç, nasıl bir cümle kurdum? <laughs> Bizim milletin olan bir olaya deli gibi kitlenmelerinin sonucu. Bu da kötü bir cümle oldu ama oldu. Aa, en ufak bir dalgınlık. Bir şey var mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. Sıkıntı yok. <laughs> yok Allah'a şükür bir şey yok memur bey. Sizde bir şey yok. İyiyim kardeşim. Iyiyim. yaz Dalgınlık, sana bakarken oldu. Neyse. Benim... Sende bir şey var mı? Bir şey yoksa... Sen bir gel, bir ceza yazayım sana diyorum. <laughs> Sen bir gel bakayım. <gülüyor> <gülüyor> öde. Neyi öde lan? Ha polis ediyorsunuz. Bir dakika, bu zaten kavgalı olay değil miydi ya? Bu çok eski lan. Bak bak bak, nasıl darlıyor bak. Dc'den göremiyorsunuz değil mi? Ya nasıl göremiyorsunuz arkadaşlar? <laughs> ben söylemedim. Abi söyleyin niye? niye söylemiyoruz? Türkiye'de al verdim şu an görüyor musunuz? Hayır. Tamam bir Belli Discord'da yaz. bir sıkıntı var o zaman çünkü doğru şey yapıyorum. Dur bakayım. Acaba 2-3 tane opera çıktı öbürünü mü veriyorsun? Hayır oğlum Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları al hatta kaynak verdim. Gelmedi no, mi hala? Sınıfı başlat bekledim. Kaldısa sıkıntı yok bakarız. Yok yok ben biliyorum neden oldu tamam. tamam şey var o. O operanın bir ayarlarından bir şey kapatıyorsun öyle düzeliyor. Ekran ver istiyorsan da. Abi sendir ekran var opera yerine. Evet, Oğlum, evet. Yıllardır abi, niye? Sesini duymayalım. gün veriyor. o bazen şey oluyor ya. Operanın ayarları oluyor. Simsiyah ekran tamam, veriyor. Yayından izleriz ne olacak? Tamam, şöyle yaparım. Ses kanalına gir şakan. Geldi ya bu çok üzülmüştüm <laughs> ben bunu izledim çok yaşa. Çok yaşa. Sizi bekliyor abi yani yolun ortasında durmuşum bak Öyle kaç kişi, kişi bekliyor. Insan mı var? Ama bak kaç kişi bekliyor burada durak burası durak mı? Yürü. Bağırma. Yürü. Ne bağırıyorsun? Yürü. Durak mı burası? Yürü. Bak ne diyorsun ya? Ha? Ya, ne diyorsun? Ben araba ne diyeyim be? Oh. Ne diyeyim? Bak şimdi. Aramayın beni bak. Şimdi. Ulan elimde kalacan lan. Yaşlı başlı adamsın Aksiyon lan. Adam, ne vuruyor? Ha? Aksiyon. Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Tamam, tamam, tamam. Elma. Balkamayacaksın. <laughs> ya bu bizim ülkenin özeti ya. Bak adam az önce yürü yürüt çekiyordu şimdi motorlarda inildi ya. Reyni kralı. Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Tamam, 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 tamam. Ela kalkamayacaksın. Tamam, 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 tamam. Şurada durabilir. Bak insanlar duruyor arkada. Sen sen, sen kimsin ya? bana vuruyorsun ya? Allah ha? Abi, tamam, tamam. Tamam, tamam. Ulan bir tane vuracağım ve ayağa oluyor? Tamam, tamam, tamam. tamam, tamam, tamam. tamam, tamam, tamam. Kim müsaade ediyor <laughs> ya? Adam da gitsin bak. Ya ben tamam, müsaade tamam, etmiyorum. Abi canım, devam et ne bakıyorsun Aa, ya? Allah Allah. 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 Allah Ulan elimde kalırsın adam, ha. Bak millet orada seni bekliyor. Git. Ulan elimde kalacaksın ya. Abi, Abicim bak. bin de git. Yürü yürü. Adam hala duruyor. Allah Allah. Abi şunu görüyor musun? Birden duramaz. Abi ışığı görüyor musun? Nasıl duramaz? Birden niye duruyor? Ya abi ışık kırmızı yanca ne yapayım? Ne yapayım abi? Kırmızı ışıkta geçeyim mi? Birden niye duruyorsun? Abi? abi ne yapayım kırmızı ışıkta? Niye? Al işte. Geçti oldu. Kırmızı ışık yanıyor. Ya birden duruyor abi. Abi nasıl duruyor? Yavaş. Ya, Oğlum ya. burada bir sarı yok mu ya? O şey yavaş mı duruyor? Ya, şey ya, şey ya. O şeye yayalar şeye gitti. Yani birden duruyor ne demek? Birden anda durulmaz araba. Merhaba, videoyu böyle... Hayır, ani durduysa doğru olabilir ama evet, bilmiyoruz öncesini uygulama göstermemiş. Uygulama ama takit etmek. Zorunda abi mesafeyi korumak zorunda. Kazanlı zorunda olacak. da işte. Bir az önceki bir saniyelik dalgınlık geliyorum. da olmuş olabilir. Tam izlemek evet, lazım. Hadi ya abicim dur şimdi uygulamayı ya. <gülüyor> <gülüyor> Yol ayrımındaki küfürleşmeler. Aha. Ama bu en tehlikelisi işte ya. o, o taksi daha durmamıştı değil mi? Ya benim burada tek anlamadığım şey abi, bu durumda kim haklı oluyor? Kardeşim, şimdi normalde benim bak, bildiğim kadarıyla söylüyorum. Burada motorun normalde, şerit değil ya burası, motorun buraya girmemesi evet. lazım. Yani Sayın'a daha Aynen. iyi bilir belki, çok emin değilim. Ama bir anda motorcu haksız gibi duruyor. Ama diğer tarafta taksicinin bir hatası var, taksi şoförünün. Onun da sağ sıfırlayıp dörtlerini yakıp müşteriyi öyle indirmesi lazım. Aynen. Düzgün bir yerde durması lazım. Şimdi bizim ülkemizde motorlar sağ ve sola çok girdiği için ben mesela araba kullanan biri olarak her zaman sağıma ve soluma bakarak hareket ederim. Yani bizim ülkede yolun ortasında adam indirme diye bir huy var. Bunu minibüsler de çok yapıyor, otobüsler de çok yapıyor, taksiler de çok yapıyor. Ya burada iki taraf da hatalı ama hangisi daha çok kusurlu bilmiyorum aynısı onu. Yani ya. Buna bir polis gelse mesela kime haklı görecek o? Ben bence da şey mo motorluyu daha haksız görür gibi geliyor. Yani niye giriyorsun oraya diye. Sonuçta burada bir arabanın sığacağı bir pay yok taksinin yanında. Ee, o yüzden en sağ şeritteyim, müşteri indiriyor indiriyorum diyebilir. Motorcunun oraya dalmaması lazım gibi düşünüyorum. Sayna ne diyorsun Saynacığım? Şeritmiş Öyle o, hata yani şeritte kullanması Arada gereken, Benim bildiğim, motor bir araç olduğu için tamam. şeridinden gitmek zorunda. Ama tamam, evet. işte taksici de hatalı burada. Ama şöyle, motorcular da şey hep şunu ya. söylüyor. Bir de motorculara şöyle bir baskı var. Şeritte niye gidiyorsun? Mesela ben bugün diğer eve da, giderken evet. en sol şeritte böyle ortalama yüzle giden bir motor vardı. Kafasında kamerası. Onunla birlikte gittim. O bir araç sonuçta yani. Hani ne sağından baskıladım ve solundan baskıladım. Onu da strese sokmadım. Birlikte gittik. Arkadan bir tane eleman geldi. Voo, uzunlarını yaka yaka. Ee, ben döndekini uzun yaktım. Sağa geçtik mesela. Adam anladı o şeyi yani. Hani. Abi ben yıllardır taksiciyim. Adam kendi arabası olsa inmez ama takside bakmıyor. İncem dememe lap diye açıyor. Ha bir de bu var. Belki de ben burada ineceğim deyip müşteri hemen açmış olabilir. O ayrı bir konu. Ee, falan filan. Murat abi diyor ki ana hatalı taksici diyor. Allah Allah. E, Murat abi buraya motorluğunun girmesi normal bir şey mi? Burada Murat abi. Murat abi burada mı? Efendim öncelikle hayırlı akşamlar. Merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız? Merhabalar abiciğim, hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Bu i̇zlemiş olduğumuz e, YouTube videosundaki trajedi olay gerçekten bizi derinden üzmüştür. <laughs> burada nacizane bütün izleyenlerimize şunu dile getirmek istiyorum. Tabii ki taksici e, kardeşimiz burada yapması gereken daha önceden de belirttiği gibi sinyalini verip sağa yanaşması ve Diğer taraftan tali kusurlu olan, motoru kullanan kardeşimiz de biraz daha dikkatli davranmış olsaydı. Ah be yavrum şu olay olur mu hiç? <laughs> Baksana adam bacağını tutuyor. Hayır. Abla elinde kemeri yok. Yani şu abi şu Şuna yürüyor. Ayrı bak şey oldum yapalım. böyle hani bu kadar hani basit bir olayı 25 dakikadır tartışıyoruz ya bence Murat abi onda dalga geçiyor. ya <laughs> da geçmiyor. Bilmiyorum. Ya daha iyi şey <laughs> Şimdi e, yani ben bu motor olaylarına biraz farklı bakıyorum tamam mı? Şimdi bu videoların hepsini izlediğin zaman tamam mı? Motorcunun kafada kamera var ya adam direkt RP moduna giriyor. Ne oluyor kardeşim falan filan ıvır zıvır bilmem ne <laughs> moduna giriyor. Öbürü de vurdu mu insanı? O demin bir tane vardı ya bir tane cep taksici bireyi. <laughs> <laughs> Mesela abi de öyle. Tamam mı? bunun aga Almışın etmişin tamam bu da konuşuyor orada normal şartlarda konuşmayacak hazır elif kendine bulmuş oradan malzemeyi Ulan ben bunu YouTube'a çakarım diye peki o ondan duyar kasıyor öbürü duruyor taksici hatalı mı evet kardeşim taksici orada hatalı hatalı, evet, hatalı. yolun ortasında ayrı bir konu ama biz çok seviyoruz bu işleri ondan dolayı o e, diğer cep taksici abi de burayı dinliyorsa, izliyorsa hakkını <laughs> helal et. Ben orada tabii bir body shaming'e girmek istemiyorum bu konuda ama o da biraz sakin olacak. Anne hizmeti yapıyorsun ve bu tarz şeylere lütfen biraz daha sakin ve sabırlı davranalım ya. Rica ediyorum. Bak helal rani çoğunu yapıyor mu? Rani çoğunu çimri yapıyor <laughs> <çimriyor> mu? Adam, <laughs> adam bir şey satıyor. Sattığı fasulyeden adam osurdu mu, osurunun şeyini yaptı mı, bununla ilgili yaşadın mı? <gülüyor> <gülüyor> Hiç <düşünmüyor. gülüyor> Tamam Önemli onu hazmetsin. Bunu da Senin hep böyle yaşasın. Abi bak sen 8Born'da bizim LSPD'yi yönetsen iki gün sonra sunucu bırakırsın ben sana söyleyeyim. Çünkü gelecekler sana şekil koyacaklar. Çok istiyorum öyle bir an ya. Alalım mı abi? abi yaşar ya? Cif. Valla ben söylüyorum Murat abi. Bak Murat abi Tabii gelecek. LSPD'nin başı. Bir de bak bak abi Max Maxiyeli Maxi, Maxi yollatacaksın abi. tamam mı? Los Santos'a la, sik lan diyeceğim yollatacaksın. <gülüyor> <gülüyor> Ondan sonra çökeceğim başı. Sonra bir tane marul kafalı bir tip gelecek sana tamam mı? marul kafalı böyle başına bir vile takmış. Gelecek ultimatom diye senin departmanını basacak tamam mı? Orada mesela senin tepkini çok merak ediyorum. Aynen bu usulde mi yaklaşırsın yoksa size amına tekmeyi vurur musun? Onu çok merak ediyorum. Yok. Bak şimdi. Hayattaki en güzel unsurlardan bir tanesi tamam mı? İnsana gidip bu bir şeyi anlatmaktır. Doğru. En büyük eziyet de nedir biliyor musun? Dinlemek isteyemeyen birini anlatmaktır. Aynen. Dolayısıyla darlarım. <laughs> Tuğkan darlarım yani. Anlatabilir oradan çıkarken Allah beni belamı versin de ben bu server'a girdiğimde ben böyle bir terbiyesizlik <laughs> yaptım da ben bunu nereden yaptım diye. darlarım. Bakın gördünüz mü? Tam olarak benim yaptığım şey. <laughs> Zaten biz, öyle oluyor. Abi biz birbirimizin adamıyız şu anda tam olarak. Of sizin var ya tartışma 7,5 saat falan sürer ha. Ama ya sonunda şey bir Murat abi bir döver gibi geliyor ya. Sonra Murat abi Vigans'a giriyor. Oh. Oy. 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 Sonra deli balı basıyorlar. <laughs> Önde Murat <laughs> abi. Ben o söylediğim gibi olduğunu bilmiyorum ama hani şeyse atar kısmıysa onun da güzel RP'sini yaparım ha. Ayıptır söylüyorum. Abi şey sen yapmış tamam abi, konuklu yol, gel ya. Ben şu delikanlı bir gel bakayım sen buraya. Tamam. Hani böyle bir moda moda girerim yani. Kimse o siz dönecek orada kimse şekil de koyamayacak. Tertemiz bir <laughs> elispidi arkadaşlar. Mis gibi. Hop buz büyüsü. Ah buz büyüsü. <laughs> Herkes sosyal RP'de motelin başında oturmuş sohbet ediyor. Temiz. Neyse. Abi, yani özetle özetiyle taksicinin yanaşması gerekir. Evet doğru. Çünkü motor çok hızlı gelmiyor. Yan taraftan gidiyor. Ayrı bir konu. Ee, Ama kusur burada e, kendi şahsi tecrübelerimi aktarmam gerekirse taksicide, tali kusurda, motorda çünkü motorda durabilecek seviyede olması gerekiyor. Ama yol ortasında kimse indiremez. Doğru. Bunu çok yapıyorlar. Yapmayın. Eğit nerede? yok işte. <laughs> Biz hayal kuruyoruz kardeşim. <laughs> hayal kuruyoruz. Devam ediyorum videomuza. <laughs> kardeşim ne yapıyorsunuz ya? <laughs> ne yol burası ya? Yol bu. Arkandan mı geleyim ben teyze? Bak şimdi ben bu çelişkiye birazcık kızıyorum. Yanlış anlaşılmazsa. Şimdi yeri geldiği zaman biz şeridiz. Ee, arkandan mı geleyim? Yani arkandan geliyorum normal bir şey ya önünden gidiyorum deniliyor. Böyle durumlarda da arkandan mı geleyim deniliyor. Yani aralara girmem gerekiyor savunuyor aslında. Ben bunu bir e, böyle bazen duruma göre hangisi, işine, hangisi işine geliyorsa ona göre tepki verdiğini düşünüyorum bazı arkadaşların. O müzik nereden patlıyor ya? <laughs> bir şey yok abiciğim, masraflarını karşılasın Neyin <laughs> ne masrafı ne, ne yok? <laughs> ne masraf? <yok. gülüyor> <laughs> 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 Karşılayacaksın ablacığım. Ben karşılayacağım. Ben mi? <laughs> Kardeşim yasak bak kamera var. Hey, kamera silah da kullandı. Tamam. yasak. Ben Senin kapı yiyecek açman yasak. Burada anladım. niye iniyorsun abi? Işıkları geç müsait bir yerde insene. Burada trafik işliyor. Evet. Ya. <laughs> <laughs> trafik işleyen yerde sen nasıl kapı açıyorsun abla? Ben <laughs> Ya ablacığım bırak bu işte ne olur bırak ya. Masraflarını karşılıyorsun. Gidiyorsun ondan sonra. Masraflarını bilmediği için oluyor. Üzüldüm ya ben de üzüldüm ya. Allah. Kaçta gideceksin? Fesufan Allah ya. E, Minibüste kavga çıkar. Kaçla gidiyorsun? Kaçla? Burada kaçla gideyim? 50 ile gidiyorum. Enliğine gidiyorum. Kaçta gideceksin? Sağdan gitsen sağdan. Ne sağdan gideceğim? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Senin plakan ne? Bak çektim. Tamam. Bak. Bekle bekle geliyorum bekle. Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Dibime niye o kadar ya yanaşıyorsun? Aşağıda git ki ben de, soluğa gideceksin. Kardeşim selektör yapıp yol üstü o zaman. Selektör yapıp yol isteyeceksin. Sıkıştırmayacaksın beni. Sağa geçesin işte. Nasıl yapayım? Dibime kadar girmişsin. Ya git şuna bak. Gitmezsen, ya. ne git git gitmezsen ne yapacaksın? Git git ya. Gitmezsen ne yapacaksın? Git gitmezsen ne yapacaksın? Beni mi döveceksin? Git şuna bak abi. Gitmezsen ne yapacaksın? Beni sıkıştıramazsın ya. Ben ondan düşsem ölürüm lan. Haberim var mı senin? Ben sana diyeyim, sana gideyim. Niye ya. sağdan gideyim arkadaş? Elimle gidiyorum. Kasta gideceğim. Kasta da gideceğim. Niye sen de gideceğim oğlum? Uzatsan ne olacak? Bana uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Uzatsam ne olacak? Uçuna bak. Uçuna bak. Ne olacak? Siz de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller. İnce abi. İnce abi. İnce. Bak plakayı bana sin oldu. Tamam. Bak her şeyin oldu. Motorun kanalı sırasını kırıyor. Girme. <laughs> dibime girmeden sonra ilerden seyrelektör yap. Ben bundan bir daha... Şuradaki şey, adamı özledim. Bak bu gidemiyor ya. Burada adamın dizine kadar dayandı bak buradaki. <laughs> dibime niye giriyorsun? Düşsem durabilecek mi? Lan, Düşsem öyle... dur... La kardeş ilerden seyrelektör yap dibime. <laughs> ha? girsen hiçbir sıkıntı kamera... olmayacak. Niye sıradan gireyim? Ben gidemem ya. mi? Sağdan ben... Biraz büyümüş konu. Gereksiz büyümüş. Ben gidemem mi? Ha doğru konuş. Biraz bokunu çıkarmış. Bak ya doğru konuş bak. Gitme bak bak. Gitme lan vursana bir tane. Vursana. <laughs> abi vursana. Bir yüz bin izleneceğiz vur abi. Ya sağdan gitti ya. Motor sağdan gidememiş. Böyle... Gerçi tahammüllerini de bilemem ya bu arada ya. Abi burada İnsan... bence bu arada motorcu haklı ya. Ya oğlum haklı olsa da yani bu kadar kavgaya gerilime bir noktada gerek yok. Yani motorcu biraz fazla agresifleşmiş ama benim arkadaşlarımla da konuşuyorum. Abi diyor yılıyoruz diyor yılıyoruz o kadar gün içinde 7 defa 8 defa 10 defa o kadar çok yaşıyoruz ki artık patlıyoruz bir yerde diyor adamlar. O yüzden çok motor kullanmadığım için yorum yapmıyorum yani ben o kadar hatta bu yüzden de motor kullanmıyorum biraz da. Ya dibime giriyor ya. Ya ben şundan üstten ölürüm ya. Ölürüm. Ya yani bunlar da can oğlum yani. iki tane tekerin üzerinde adam. Plöter bir Dibime kadar giriyor bana sağa geç diyor. O şeyin mantıkları işte. Sen motorsun sağda git, sen motorsun şeritte gitme gibi şeylerden çıldırıyor mu? Bilemeyiz. Ama bunlar normalde şey olması lazım. Bıp bıp, kusura bakma, pardon abi, görüşürüz, sağ olasın. Şöyle anlaşabiliyor ya. Ama bu beni yapıyorsun? fark ettim. Adamın sinirlendiği nokta şey yani benden düzgün yol istemiyorsun. Hani gelip götüne tak Evet, götüne şey girip deli gibi oluyor. selektör atıyor. Evet. Bu darlıyor, strese sokuyor yani. Sol şeridi kapatmak ne kadar doğru abi? Ya oğlum sol şeridi kapatmak... Tamam yol yok. istersin ama... Ya yol istersin aynen. Ya. O biraz strese sokuyor insanları. Motorsun hadi bas seni mi bekleyeceğiz falan. Bir de küçük araç ya böyle bir sağına bir soluna giresi geliyor milletin herhalde. Neyse. Ben şey gibi hissettim burada. Motorcu soldan giderken minibüsü görüp... Sağ boşken